Tanrıların selamı üzerinize olsun.
Ne istiyorsun? Burada ne arıyorsun?
Burada Apopis adında bir mahkum tutuluyor mu acaba, biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Siz kimsiniz? Nesi oluyorsunuz?
Ben onun yakın akrabalarından biriyim. Bir süredir ortadan kaybolmuş. Ölü mü diri mi bilmiyoruz. Ailesi onu çok merak ediyor. Keşke ondan bir haber alabilseydik. Eşini, çocuklarını, yaşlı annesini sevindirirdik. Gerçekten bu çok iyi olurdu. Bir haber alsak çok mutlu olurduk. İnanın bana lütfen.
Efendim?
Hı hı.
Hücre hapsinde tuttuğumuz mahkumların adı nedir?
Ne yapacaksın?
Biri gelmiş, Apopis adında bir mahkum arıyor. Belki o iki kişiden biri olabilir dedim.
Ne oldu? Benden ne istiyorsunuz?
Kimsin ve Apopis'ten ne istiyorsun?
Onu arıyorum. Kaybolmuş. Ben onun akrabasıyım. Anlayın lütfen.
Gel bakalım içeri, şimdi anlarız. Hadi.
Bırakın beni. Bırakın beni. Benden ne istiyorsunuz? Bırakın.
Vay vay vay. Amon tapınağının kahinlerinden mi yoksa Apopis'in akrabalarından mısın?
Ben onun akrabasıyım.
Götürün onu.
Ah, bırakın beni. Bırakın beni.
Muhafız!
Beni bırakın.
Buyurun efendim.
Ata bin ve Aziz Potifar'ın sarayına git. Ona Apopis'i arayan bir kişiyi tutukladığımızı söyle. Acele et.
Emredersiniz.
Beni burada tutma yetkisine sahip değilsiniz. Sizi büyük kahin Ankmau'ya şikayet edeceğim.
Eğer onu görürsen şikayet et. Şimdi seni bir süre misafir edeceğiz. Hı hı.
Beni burada tutamazsınız. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan.
Muhafız!
Çıkarın beni buradan.
Onu karşı hücreye atın hemen.
Çıkarın diyorum.
Bu Amon Tapınağı kahinlerinden Kimuni. O büyük kahin Ankmahu'nun sağ koludur.
Onun Apopis'te ne ilgisi var?
Ekselansları Amonhotep'e yönelik suikast girişiminin Amon Tapınağı tarafından planlandığı kesinlik kazandı. Hiç kimseyi onunla görüştürmeyin, bu haberi de dışarı sızdırmayın, tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Apopis ve Inarus'u işkence odasına getirin.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.